Süleymaniye'nin bambaşka bir hali vardır benim ruhumda, hayatımda.
Hı hı.
Ee, birçok insanda da bunu duyuyorum zaten. Ee, İstanbul'a hakim bir tepede, e, Kanuni Sultan Süleyman'ın isteğiyle yapıldı.
Hı hı.
Ee, bir Aşık Paşazade'de bir rivayet geçer. Onu söyleyeyim, daha sonra Mimar Sinan'ın kendi anlatmasıyla devam edeyim.
Olur.
Ee, bir gün Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'ı yanına çağırır.
Hı hı.
Ona der ki, zaten Mimar Sinan aslında kendisine bir cami yaptırmak istemiş. Şehzadebaşı, bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hemen karşısında bulunan Şehzadebaşı caminin yapımına başlandığı sırada e, oğlu, ikinci oğlu Mehmet, Şehzade Mehmet Manisa Sancakbeyliği'nde vefat etmiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve onun kabrini oraya yaptıktan sonra da o, o cami artık Şehzadebaşı Camii olarak anıldığından dolayı yani Kanuni Sultan Süleyman'ın kendi camisi olmaktan çıkmış biraz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Veliaht Şehzadesi olarak görüyordu.
Evet.
Ee, daha sonra yeni bir cami yaptırmak istiyor. Fakat bu cami için bir türlü yer seçemiyorlar. Çünkü bugün Süleymaniye'nin tam caminin bulunduğu yer sivri bir tepedir.
Hı hı.
Hani taba- şu anda Süleymaniye Camii tabak şeklinde durur orada külliye ama aslında çok sivri bir tepe.
Evet, evet.
O Mimar Sinan'ın biraz dehasını gösteriyor.
O zaman.
Nasıl o tepeyi tıraşlayıp nasıl bu camiyi yaptırdığından.
Ya.
Çünkü ilginç, e, şifahanenin bir e, duvarının yüksekliği dört metre, bitişi on altı metre. Yani inanılmaz bir yere yapmış orayı ve tabak gibi oturtturmuş.
İki. Evet, evet.
E, şimdi bir sabah bu yer seçimi meselesi e, olduğundan dolayı bir sabah uyanır, tiz mimarbaşını çağırın bana der. Mimarbaşı huzura gelir, Kanuni Sultan Süleyman konuşmaya başlar. İstanbul'un şu tepesine, şu kadar kubbesi olan, şu kadar minaresi olan, şöyle vitrayları olan gibi anlatmaya başlar. Hafif bir sözü sendeler, Mimar Sinan kaldığı yerden devam eder. Evet hünkârım, minberi böyle olacak, halıları şöyle olacak.
Hı hı.
Kanuni Sultan Süleyman şaşırır, nereden biliyorsun der. O da der ki efendim, gece rüyanızda Peygamber Efendimiz camiyi size anlatırken arkanızda ben vardım. Şimdi bu
İnsanın tüyleri ne kadar diken diken oluyor, değil mi?
ve caminin yapımına başlanır e, bin dört yüz elli bir yılında.
Hı hı.
Caminin yapımına başlanır ama Mimar Sinan'ın inanılmaz bir dehası vardır. Şimdi caminin özelliklerini e, inanın üç program yapsak, beş program yapsak bitmez.
Bitmez zaten o. Doğru söylüyorsunuz.
Ama bana göre en önemli özelliklerini şöyle ifade edeyim.
Hı hı.
Çünkü az önce ya ben şu kadar çini var, bu kadar halı var, halıları şuradan geldi demeyeceğim.
Hı hı. Tamam.
Ben bir tarihçiyim.
Hı hı.
Sentezleyerek konuşmak istiyorum. Mimar Sinan Tezkiretül Ebniye ve Tezkiretül Bünyan isimli eserinde kendisi yapılarını, yapılar topluluğu eseridir onun.
Hı hı.
Kendisi Sahi Çelebi'ye bunu anlat, anlatıyor. Diyor ki ben Süleymaniye Camii'ni dört ana sütun üzerine kondurdum. Şimdi Ayasofya bir tam kubbe, iki yarım kubbedir.
Hı hı.
Aslında Mimar Sinan Ayasofya'yı bir nevi taklit etti orada.
Hı.
Çünkü Süleymaniye'de böyledir. Selimiye böyle değil.
Hı hı.
Süleymaniye'de bir tam kubbe, iki yarım kubbedir.
İki yarım kubbe.
Ve diyor ki ben Süleymaniye'nin o muhteşem kubbesini dört sütun üzerine oturtturdum.
Hı hı.
Bu sütunlardan bir tanesini Baalbek'ten, bir tanesini Mısır İskenderiye'den, bir tanesini İstanbul Kıztaşı'ndan, diğerini de Topkapı civarından getirttim.
Hı
Şimdi ne diyor Mimar Sinan aslında orada? Neden bunları özellikle söylüyor? Niye buradan getirttirmiş? Taş mı yoktu? Sütun mu bulamadı? Marmara mermerine ne olmuştu? Ha, Marmara mermerini kullanıyor ama başka yerlerinde kullanıyor.
Kullanıyor.
Diyor ki İskenderiye neresi? Ee, Büyük İskender'in kurmuş olduğu bir şehir.
Hı hı.
Ben diyor Helenistlik mimariyi biliyorum. Ben o medeniyeti biliyorum. Ben İskenderiye'yi biliyorum. Ya ben Mısır medeniyetini biliyorum. Ben Mısır medeniyetine hakimim ama benim medeniyetim, benim kubbem daha önemli. Ben onu sadece bir sütun olarak kullanıyorum diyor. Sonra dönüyor. Ee, Baalbek, bugün Lübnan.
Hı hı.
Ee, Fenike medeniyeti.
Hı hı.
Diyor ki ben Fenike medeniyetini de biliyorum ama benim medeniyetim daha yüksek. Dönüyor Topkapı Sarayı civarından bir sütunu getiriyor. Üçüncü sütun. Doğu Roma İmparatorluğu'nun medeniyeti.
Hı.
Ben diyor Doğu Roma İmparatorluğu'nun medeniyetini biliyorum ama benim kubbem onun daha üstünde ve Kız Taşı. Yine Doğu Roma İmparatorluğu'nun Mese yolu, Roma'ya giden yolun üzerinde yer alır ve Kız Taşı'ndan da sütunu getirtip ben diyor kubbemi bu dört ana sütun üzerine oturtturdum. Yani ne diyor Mimar Sinan? Hani Fatih hak geldi batıl zail oldu demişti ya. Mimar Sinan da diyor ki Osmanlı medeniyeti var, Türk İslam medeniyeti var.
Evet. Kubbe, evet.
Benim kubbem altında ben bütün bu medeniyetleri biliyorum, hakimim ama benim yapım daha kudretli.
Altındasınız siz hepiniz. Hı hı. Hı hı.
Ve gerçekten de Süleymaniye'ye baktığınız zaman bakın kubbesinden sütununa, levhasından çinisine, Marmara mermerinden E, bugün Yunanistan mermerine kadar hemen her şey Mısır'dan gelen mermerler, yapı taşları inanılmazdır.
Hı hı.
Benim saydığım Mısır, Asvan olmak işte Yunanistan'dan on dört yerden mermer gelmiştir orası yapılırken.
on dört yerden.
on dört yerden. Hatta içerisinde iki tane e, sütun var.
Hı hı.
Hemen mihrabın yan tarafında kalan iki tane sütun var. Dünyanın hiçbir yerinde yok.
Hı hı.
Bir de e, içerisinde bazı o az önce bahsettim ya Lübnan'dan, Mısır, Baalbek'ten vesaire gibi gelen mermerler.
Hı hı.
E, dünyanın en kuvvetli taşı diş minesi, ikinci en kuvvetli taşı elmas, üçüncüsü o mermerler.
Evet.
Onların üzerine oturtturuyor Mimar Sinan.
Hı hı.
Yani Süleymaniye'nin özelliklerini e, biz gerçekten anlata anlata bitiremeyiz ama şöyle bir ayrıntıyı söyleyeyim.
Bitiremeyiz dediğiniz gibi.
Şimdi e, Süleymaniye'nin hemen avludan, yani taç kapıdan değil, taç kapıdan sağ kapısından girerken, çünkü e, yapıların birçok e, şeyi var. Girerken orada bir E, korfir taşı var.
Hı hı.
Bu korfir taşının üzerinde bir haç işareti var. Şimdi burada derler ki işte Evliya Çelebi seyahatnamesinde şöyle diyor. İşte e, Süleymaniye Camii yapılırken e, bir Avrupalı bir hükümdar e, işte der ki biz size bir hediye gönderiyoruz. E, Kanuni Sultan Süleyman işte hediyemiz hani dostluğumuzun nişanesi olsun. Kanuni Sultan Süleyman şüphelenir, Mimar Sinan'a verir. Mimar Sinan da e, bunu taşı ikiye yarar, bakar ki içinde haç var.
Ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman der ki onu gerekli yere koyun. Ve Mimar Sinan da sözüm ona bunu ayakları altına koymuş ve oraya da bir mektup yazmış.
Ayaklarının altına koyuyor.
Demiş ki efendim hediyenizi aldık, kabul ettik, hak ettiği yerde, gerçi biraz aşındı ama hala insanlara hizmet veriyor.
Oo.
Şimdi İslam böyle bir din değil.
Hı hı.
Osmanlı padişahları e, karşı dinlere bu şekilde saygısız değil. E, böyle bir şey yok.
Evet.
Aslında hakikat şu, az önce bahsettik Havariyun Kilisesi'nden.
Hı hı.
E, bu porfir taşlar az önce söylemiş olduğum gibi çok kuvvetli taşlardır.
Hı hı.
Asırlarca yıpranmadan hala orada durur.
Hı.
Bakın Marmara mermeri aşınıyor ama o taşlar aşınmıyor.
Aşınıyor. Aşınmıyor.
Tabii. Şimdi bir mabet yapıldığında da asırlık, yani kıyamete kadar ayakta kalacak mabetler yaptıkları için ki Süleymaniye bunlardan biridir.
Hı hı.
Hatta derler ki deprem olduğunda Süleymaniye'nin içine girin, kendinizi emniyete alın.
Hı hı. Sağlam.
Ee, yani o en fazla yıkılır, yuvarlanır. Gene içine bir şey olmaz derler. O kadar kuvvetli. Şimdi e, Süleymaniye Camii yapılırken bakarlar ki o Havariyun Kilisesi'nin orada bu kuvvetli mermerler var.
Hı hı.
Ve Süleymaniye'nin birçok yerinde o taşlar kullanılmıştır Mimar Sinan tarafından. Yani bazı şeyleri hikaye uydurmak yerine Osmanlı'nın büyüklüğünü, e, Osmanlı'nın kendi mabedini yaparken hedefini görmek gerekiyor.
Hı hı.
Kıyamete kadar, yani üstündeki haçı kazımışlar sonuçta.
Hı hı.
Evet, haç varmış ama kazımışlar.
Çıkarmışlar onu sonuçta.
Ve o bir taştır.
Hı hı.
Yani o taş artık İslamlaşmıştır.
Evet.
Aslında e, taşı, e, mermeri, sütunu, yazıyı, e, bölgeyi e, artık İslamlaştırma ve hak din altında toplama mevzu vardır.